Neredeyse gece yarısı. Odanız karanlık, etraf sessiz ve sıcaklık tam olması gerektiği gibi. Tam dalmak üzeresiniz ki o iğrenç sesi duyuyorsunuz. Ah, yine mi o vızıltı sesi? Sivrisinekler yine izinizi bulmuş. Bu böceklerin her seferinde odadaki diğer insanlar yerine sizi seçmelerine sebep olacak kadar lezzetli bulduğu şey ne acaba? Siz yoksa çok tatlı biri misiniz? Bence bunu tekrar düşünün. Konu sizin kanınızla alakalı olabilir. Sivrisinekler için kan grubu sıfır olanların en popüler kişiler olduğuna dair bazı kanıtlar var. Bir sonraki tercih edilen kan grubuysa A grubu. Sivrisinekler çok iyi öğrenen böceklerdir. Kokunuz ve kanınızın tadı gibi bazı ipuçlarını ilişkilendirmeyi iyi bilirler. Eğer kanınızı beğenirlerse sizi tekrar tekrar ziyaret edebilirler. Sivrisineklerin sizi başkalarına tercih etme tutkusu kanınızla ilgili de olmayabilir. Bu vızıltıcı yaratıklar son derece yetenekli avcılardır. Vücudunuzun yaydığı kimyasalları algılarlar. Antenlerinin üzerinde yetmişten fazla farklı algılayıcı bulunur. Bu algılayıcıların yardımıyla sivrisinek nefesinizdeki karbondioksiti onlarca metre uzaktan tespit edebilir. Egzersiz yaptığınızda veya koştuğunuzda daha fazla karbondioksit üretirsiniz. Sivrisinekler havadaki bu tür değişimleri algılarlar. Yakında olduğunuzu anladıklarındaysa hemen size yaklaşırlar. Bu böcekleri terinizin içerdiği belirli bileşikler de kendine çekebilir. Bu bileşikler bu vızıltılı böcekleri size çekecek şekilde kokmanıza neden olur. Sivrisineklerin en sevdiği bileşikler amonyak ve laktik asittir. Hmm, ne lezzetliymiş. Bir böceğin kokunuzu beğenip beğenmeyeceği genlerinize ve derinizde yaşayan bakterilere de bağlıdır. Akrabalarınızdan bazıları diğer insanlara göre daha sık ısırılıyorsa aynı problem sizde de olabilir. Bakterilere gelince derinizdeki mikroplar ne kadar çeşitli olursa sivrisinekler için o kadar az çekici olursunuz. Vücudunuz ısı üretir ve derinizin hemen üstünde küçük miktarda su buharı oluşturur. Bunun tam olarak ne kadar olduğu sıcaklığa bağlıdır. Sivrisinek size yaklaştığında sıcaklık seviyesini ve su buharı miktarını analiz eder. Ancak bundan sonra ısırıp ısırmamaya karar verir. <laughs> İşte asıl mesele bu. Bilim insanları sivrisineklerin besin kaynaklarının, yani bu siz oluyorsunuz, ne çok sıcak ne de çok soğuk belirli bir sıcaklıkta olmasını tercih ettiklerini keşfetmişlerdir. Araştırmacılar sebebinden emin değiller. Ancak sivrisinekler sanki koyu renkli kıyafetler giyen insanlara ilgi duyarlar. Bunun sebebi bu böceklerin hafif bir esinti olduğunda bile neredeyse hiç uçamaması olabilir. Esinti olduğunda sivrisinekler yere daha yakın kalmaya çalışırlar. Aşağıdaki konumlarından gölgelerini ufukla karşılaştırarak insanları belirlerler. Açık renkler çevredeki renklerle karışırken koyu renkler öne çıkar. Bunun sonucunda eğer siz siyah bir şeyler giymişseniz arzu edilen bir av olursunuz. Sivrisineklerin hareket halindeki bir cismi fark etmeleri de daha kolaydır. Hareket cismi çevresinden ayrıştırır. Etrafta koşuşturduğunuzda ya da bir sürü el kol hareketi yaptığınızda kendinizi ele vermiş olursunuz. Ancak yaz aylarını tamamen beyazlar içinde ve hareketsiz oturarak geçirmeye hazır değilseniz bu canavarların saldırılarına katlanmak zorunda kalırsınız.
Bu arada mümkün olduğunca az hareket etme önerisi oldukça tartışmalı bir konudur. Sivrisinekler şaşırtıcı derecede iyi hafızaya sahip akıllı yaratıklardır. Onları savuşturmaya başlar veya onlara vurmaya çalışırsanız kokunuzu hatırlarlar ve sonra zarar görmemek için sizden en az yirmi dört saat uzak dururlar. Sizin yerinize başka birini avlarlar. Eğer aklınıza yağmurun sizi bu avcılardan koruyup korumadığı gibi bir soru geldiyse bunun cevabı hayır. Ortalama bir yağmur damlası sivrisinekten elli kat daha ağırdır. Yine de bu küçük böcek sorunsuz bir şekilde uçmayı başarır. Karşılaştırma yapmak gerekirse eğer bir Boeing yedi yüz kırk yediye kendisinin yüz katının yarısı büyüklüğünde bir yağmur damlası çarpsaydı üzerine iki bin tondan fazla suyun düşmesi gerekirdi. Böyle bir durumda da uçağın hiçbir şansı kalmazdı. Bazı insanlar sivrisineklerin yağmur damlalarından kaçabilecek kadar hızlı olduğuna inanıyor. Aslında bu böcekler dalış yaptıklarında çok yavaş hareket ederler. Ortalama uçuş hızları saatte yaklaşık iki buçuk kilometreden fazla değildir. Sivrisinekler bir yarışa katılmak zorunda kalsalardı, kelebekler, bal arıları ve diğer birçok böcek onları çok geride bırakırdı. Ama bu hız onların küçücük boyutuna kıyasla yine de yüksektir. Siz mesela o kadar hızlı olsaydınız saatte üç yüz yirmi kilometre hızla hareket ederdiniz. Her halükarda sivrisinekler telaşsız hareket etseler de kütleleri o kadar küçüktür ki yağmur damlası çarpsa bile hayvanı yere yapıştırmaz. Damla uçuşu kesintiye uğratmadan böceğin üstünden akar gider. Sizi ısırmaktan koruyabilecek tek şey rüzgardır. Rüzgar saatte bir virgül altı kilometreden hızlı esiyorsa sivrisinekler uçamaz. Şafakta ve alacakaranlıkta beslenmeyi tercih ederler ki rüzgar genellikle o zamanlar sakinleşir ve hava daha nemli hale gelir. Günün bu saatlerinde evin içinde kalma şansınız varsa kanınızdan biraz tasarruf edebilirsiniz. Sivrisinekler vücudunuzun açıkta kalmış herhangi bir bölümünü bulurlarsa kesinlikle oraya saldırırlar. Ancak tercih ettikleri noktalar başınızın ve ayaklarınızın çevresidir. Bilim insanları bunun vücut ısısı ile bu bölgelerdeki ter bezlerinin sayısıyla bir ilgisi olduğuna inanıyor. Bir sivrisinek sizi ısırdığında kelimenin tam anlamıyla hayatını riske atar. Kendini tamamen doymuş hissedeceği yeterli kanı emmesi için neredeyse üç dakikaya ihtiyacı vardır ve bu sürecin ne kadar başarılı olduğu böceğin şansına ve tükürüğüne bağlıdır. En zor kısım sivrisineğin derinizi deldiği andır. O anda bir acı hissedersiniz ve böceği ezme olasılığınız söz konusu olur. Bu yüzden sivrisinek ısırdıktan hemen sonra tükürüğünü enjekte eder ki bu tükürük yüzden fazla bileşenden oluşur. Çoğu kanınızın pıhtılaşmasını engeller ve böylece böcek istediği kadar kanı içebilir. Enzimler adı verilen diğer bileşenler anestezik işlevi görür. Yani sivrisinek derinizin altına girdiğinde hiçbir şeyi hissetmezsiniz. Ama bu sadece böcek gidene kadar sürer. Sonrasında ısırığının feci kaşıntısını hissetmeye başlarsınız. Sivrisinek enzimlerine alerjiniz olduğundan sokulan yeri kesintisiz kaşımak istersiniz. Ama bunda endişelenecek bir şey yoktur. Çünkü çoğu insan böyledir.
Bu arada derinizde kaşıntılı kırmızı yumrular bırakanlar dişi sivrisineklerdir. Erkekler meyve ve nektar gibi vegan besinlere yapışır ve size zarar vermek istemez. Kendisinden korkmanıza gerek olmayan birçok sivrisinek türü vardır. Nektarla beslenen sadece erkekler değildir. Dişilerin beslenmesi de bitki esaslıdır. Sizin peşinize düşecekleri tek zaman üremeye hazır oldukları zamandır. Çünkü kanınızda yumurtalarının oluşması için gerekli proteinler, sıvılar ve diğer besinler bulunur. Bazı sivrisineklerse sadece hayvanlarla ilgilendiğinden sizi rahatsız etmez. Sadece kuşları ısıran, amfibiler ve sürüngenlerle beslenen sivrisinekler vardır. Buna göre eğer bir gün bir sivrisinek köpeğinizin üstüne konar ve sizi umursamazsa şaşırmayın. Çoğu sivrisinek nemli yerlerde doğar ve hayatı boyunca orada kalır. Dişilerin yumurtlamak için sadece birkaç santim durgun suya ihtiyacı vardır. Bazı türler sağanaklardan sonra kalan su birikintilerinde bile ürerler. Küçük larvalar büyüdükten sonra bölgede yaşamaya devam ederler. Bunun yanında tuzlu su bataklık sivrisinekleri vardır. beş kilometreden fazla seyahat edemeyen diğer türlerin aksine bu sivrisinekler yüz altmış kilometreye kadar inanılmaz mesafelere uçarlar. Bir yere yerleşmek için işte bu kadar seçici davranırlar. Araştırmacılar erkek sivrisineklerin yalnızca muhtemel eşlerinin kanat vuruşlarını izleyebileceğini düşünürlerdi. Halbuki dişilerin de kendilerine uygun eşleri dinlediği ortaya çıktı. Erkekle dişi sivrisinekler bir araya geldiklerinde kanat vuruşları senkronize olur ve kanatları aynı hızda hareket etmeye başlar. Bu sırada saniyede üç yüz ila altı yüz kez kanat çırpabilirler. Bu çoğu insanın sinir olduğu rahatsız edici vızıltı sesinin sebebidir. Peki ama dünyamız sivrisinekler olmadan daha iyi bir yer olmaz mıydı? Bu böcekler çok eski zamanlardan beri varlığını sürdürmüştür. Araştırmacılar bir keresinde kırk altı milyon yıllık bir sivrisinek fosili buldular ve karnı hala kanla doluydu. Ve son araştırmalar bu böceklerin iki yüz milyon yıldan fazla bir süredir var olduğunu iddia ediyor. Bu sivrisineklerin dünyanın en dayanıklı türleri arasında olduğu anlamına geliyor ve onları yok etmek neredeyse imkansızdır. Şöyle bir düşündüğünüzde aslında bir zamanlar dinozorları ısıran bir yaratık tarafından ısırılıyorsunuz. Bunun gerçekten inanılmaz bir şey olduğunu düşünüyorum. Sivrisinekler aslında o kadar da kötü değillerdir. Halihazırda üç binden fazla türünün iki yüzden fazlası insanlardan beslenmez. Sivrisinek larvaları sudaki atıkları yiyerek temiz su kaynaklarını temizlerler. Hatta sivrisinekler çiçekleri döllerler. Birkaç sivrisinek türünün ise çok önemli bir ekolojik rolü vardır. Bunlar Kuzey Kutbu'nun Rusya'ya ait bölümünde büyük vızıltılı bulutlar oluşturur ve göçmen kuşların ana besin kaynağı olurlar. İğneleri daha az acı verecek şekilde tasarlayan bilim insanları sivrisineklerin ağız yapısından ve hortumundan ilham almıştır. Bu sadece böceğin kanı çekmesini sağlayan keskin çubuk gibi bir şey değildir. Bu şey bir dış katmanla korunan altı ayrı incecik parçadan oluşur. Bu parçalardan bazıları derinizi delmek için ekstra keskin olur.
İşte uyumaya çalışırken o vızıltı sesini duyduğunuzda aklınıza getirmeniz gereken bir şey daha. Hepinize tatlı rüyalar.